Bence iyi bir karar ama çalışan anne babalar için zor. Çünkü çocukları ne yapacaklar? Bakıcıları falan da yoksa. Hadi bizler mesela ben anneannesi oluyorum. İyi kötü yani arkasında duracağız ama çalışanları düşünmek gerekiyor. O konuda çok zor. İşverenler de bunu düşünerekten çalışanlara da izin vermeleri gerektiğini düşünüyorum.
Çok doğru bir karar ama bence bir gün önce alınabilirdi aslında. Bugün bile gereksiz oldu okula gelmeleri diye düşünüyorum. Ben çalışmıyorum ama çalışan aileler için gerçekten çok zor olacak. Hatta onlar için de bir düzenleme yapılmazsa hiçbir anlamı olmayacak bu tatilin. Çünkü çocuklarını bırakacak yerleri yok. Birçoğu iş yerine götürecek çocuklarını. O yüzden bir anlamı olmayacak. Yani onlar için de en kısa sürede bir düzenleme yapılması gerek diye düşünüyorum.
Çalışanlar için zor bir dönem. Büyük ihtimal anneanneler, babaanneler destek olacak ama bence bununla ilgili bir düzenleme yapılması gerekiyor. Yani iş yerleri ya izin verecek ya da komple kapanacak. Kalabalık ortamlara girmeyeceğiz. Yani kesinlikle girmeyeceğiz. Evde kendi halimizde misafir ağırlamadan, misafirliğe gitmeden kendi içimize geçireceğiz. İnşallah hafif hasarlı atlatacağız diyelim.
Tabii ki biz de çocuklarımızı okula göndermeyeceğiz ilk aşamada. Alışveriş merkezlerine, oyun havuzlarına kesinlikle gitmemeyi düşünüyoruz. Onun dışında da tabii ki çocuklarımızla konuşup el yıkama, temizlik, hijyen konusunda da sürekli bilgilendiriyoruz. Biz de çalışan bir aileyiz. İşte anneyi babayı yanımıza çağırdık şu anda. Maalesef onlar bakacaklar, bize yardımcı olacaklar. Biraz home office çalışacağız. Benim eşim doktor, mecburen hastaneye gitmek zorunda. Yani yapacak bir şeyimiz yok şu an için.
Ben ev hanımıyım. O yüzden benim için sorun yok. Hani çocuğumla evde olurum ama çalışan bir sürü anne baba var. Çocuğunu nereye bırakacağını, ne yapacağını bilmeyen. Biraz kriz ortamı tabii herkes için.
Şimdi veli olarak bakacak olursak tabii ki güvenlik açısından çok önemli. Fakat hani dediğim gibi bu bence geç alınmış bir karar. Bundan bir hafta önce alınsaydı çok daha sağlıklı sonuçlar elde edilirdi. Ayrıca bunun yanında çocuklar tatil olunca ilk koştukları yer AVM'ler, işte atıyorum belli bir yaş grubu olursa nargile kafeler olacak. Bunlar da açık olduğu sürece virüs devam edecek, yani yayılmaya devam edecek. Ama tabii ne kadar geç de olsa hatanın neresinden dönse o kadar kârdır bence. Şimdi birincisi ben de Milli Eğitim'de çalıştığım için bizim de tatil. Bir şekilde biz kendimizi kurtaracağız. Fakat bankacılık sektörü Türkiye'de hala devam ediyor. Kız kardeşimin örneğin çocuğu var ve onun kreş tatil. Ama kreşte olmayınca kim bakacak çocuğa? X, Y, Z. Bütün probleme dönüşecek bu. Yani bütün genelde alınması gereken bir kanalı özelde alıp diğerlerini mağdur etmiş oluyorlar böylece. Herkesin yakınları da yakın yanlarında olmuyor. Kimi çağıracaksınız?
Normal şartlarda böyle bir karar alınmamış olsaydı dahi ben hiçbir şekilde çocuğumu okula göndermeyi düşünmüyordum. Ben çok fazla zaten Alışveriş merkezleri, sinemalar vesaire çok fazla oralarda zaman geçiren biri değilim. Ailece de öyle değiliz. Çocuğumu da çok fazla sokmuyorum zaten normal şartlarda. Sadece koronavirüs için geçerli değil bu. Zaten soluduğumuz hava bile normal değil. O yüzden bir B planı, bir yakını olabilir, anneanne, babaanne olabilir. Anneannesi, babaannesi olmayanların ne bileyim yani bir apartman görevlisi vesaire. Ya bir şekilde B planının bulunması gerekiyor çünkü önce çocuklarımızın sağlığı, ben öyle düşünüyorum.
Valla ani bir karar oldu ama bekliyorduk zaten. Şimdi babaannesine söyleyeceğiz tabii ki mecbur. Acil işleri yapmak için. Geri kalan zamanda koşturarak kızı geri almaya geleceğiz. Aslında sık sık gene parklara çıkacağız. Yani eğer hava güzel olursa yine topluluk içinde bulunacağız ama AVM'ler gibi kapalı alanlara gitmemeye çalışacağız. Muhtemelen evde tıkalı kalacağız. <laughs>
Zaten gerçekten okullarda yani tatil edilmesi gerekiyordu. Ben de çocuklarımla beraber evde olacağım ama ben öğretmenim. Benim de okullarım tatil. Öğretmen olmayan çalışan annelerin ya da babaların ne yapacağıyla ilgili büyük bir soru işareti var. Bununla ilgili ne olacak acaba?